Beyim, müsaade var mı?
De bakalım Zülfikar.
Sen de evlat sahibisin, ben de. Gökhan'ı kendi kanından değilken üzerine aldın. Evlat yerine koydun.
Ben sana güvendim, sırrımı ortak ettim. Şimdi bunca yıl sonra karşıma geçip beni bununla mı tehdit etmeye kalkıyorsun?
Ne haddime beyim? Demem o ki evlat hasretini senden daha iyi bilen olur mu? Beyim, kızımı, Zeynep'imi benden ayırma beyim.
Yetti. Zülfikar yetti. Sen çizmeyi iyice aştın. Bunca yılın hatırı olmasa de git! Al o kızı gönder buradan! Ben diyeceğimi dedim. Gel.
Zeynep! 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 Güle güle Zeynep.
Hey hey hey. Şşş. Şşş. Tamam kızım. Sakin kızım. Canını yakmayacağım.
Zeynep. Zeynep. Ya dursana, kime söylüyorum? Zeynep. Durur musun lütfen? Diplomayı almadan nereye?
Esra, babam kayıp.
Ne? Babam mı kayıp?
Evet. Dağa çıkmış 2 gündür yokmuş. Ben memlekete gidiyorum. Al.
Tövbe tövbe.
Yine kime söyleniyorsun sen?
Kim olacak? Zeynep sümsüğüne. Laf dinlemiyor ki. Kesin babamın başına bir şey geldi diye feryat ediyor bana. Bugün mezuniyet törenim varmış, neymiş?
Ana, kız o bugün müymüş mezuniyet şeysi? Ay kurban oldum. Ana, Zülfikar dediydi bana da aman kafam kaldı bende be.
<laughs> Baytar oldu başımıza. Gurum gurum gurulur artık.
Gülizar. Bak şimdi ben de merak ettim. Zülfikar iki eli kanda olsa giderdi kızının mezuniyetine. Ay adam başına bir şey gelmesin, düşüp kalmasın bu bir yerlerde.
Yok canım, ne olacak? Bal aramaya gitti dağ bayır. Beyin bulmadan gelme demiş. Nereden gelecek hemen?
Aman, Ali Hikmet Bey'im de bugünüm bulmuş. Karakovan balı çekti canı.
Çeker çekmez. Keyfinin kahyası mısın? Bazen Zeynep gibi konuşuyorsun Fatma abla. Sinir ediyorsun beni.
Gülizar. Ağır basar yeğeni kalkar demişler. Açık lafını bil de konuş. Hadi götürüver şunları içeri.
Getir Gülizar, götür Gülizar.
Ay çok teşekkür ederim Banu. Ne zahmet ettin sen?
Ne demek Sevinç teyzeciğim? İyi günlerde kullanın. Vallahi İzmir'den döner dönmez ilk iş sizi görmeye geldim.
Ah ne iyi ettin canım benim. Biz de seni çok özledik. Yalnız bayıldım buna. Getir Gülizar, getir çayları. Ay çok güzel, baksana.
Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk. Özel tasarım. Tasarımcısı çok ünlü Sydney'de.
El işi miymiş o?
Tabii ki Nedret Hala. Sevinç teyzeme özel.
Canım benim, çok tatlısın. Çok teşekkür ederim.
Ama sizi de unuttum sanmayın.
Aa, Banucuğum, ne zahmet ettin?
Neymiş o?
Taş.
Opal taşı o. Pozitif enerji verdiğine inanıyorlar.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Gerçekten seni tebrik ediyorum Banu ya. Yani kime ne hediye alacağını gayet iyi öğrenmişsin. Tebrikler. Bakayım şuna bir. Ay çok güzel. Abla güle güle kullan.
Sağ ol.
Sevinç teyze.
Canım.
Gökhan Dağ'dan ne zaman döner? Yani ben hesapladım, tam bir haftadır ulaşamıyorum. İzmir'den döndüğümden haberi de yok. Gelip buraya sürpriz yaparım dedim ama hala dönmemiş. Yani artık atları kıskanıyorum desem yeridir.
Aa, çok alemsin Banucuğum ya.
Bunlar da baba oğul bir at merakıdır gidiyor. Günlerce dağda at peşinde koşarlar. Sırf keyfine. Şimdi takılmıştır o yaban bir atın peşine. Ha yakaladım, ha yakalayacağım dolanıyordur.
Yani Avustralya'daki atları neyine yetmiyor ben zaten hiç anlamıyorum. Kaç tane vahşi atı ehlileştirdi orada.